İzmir Limanı'na gelen kruvaziyer gemileri sonrası Kemeraltı'na geldik. Esnafa sorduk. Gemi turizmi çarşıya yansıyor mu?
İzmir Limanı'na gelen kruvaziyer gemilerine rağmen Kemeraltı esnafı beklediği hareketliliği göremedi. Esnaf bu yıl turist yoğunluğunun geçen senelere göre az olduğunu söyledi. Gemi geliyor ama turist gelmiyor diyen esnaf sezonun durgun geçtiğini ifade etti.
Bu sene yoğunluğu yaşayamıyoruz desek yeridir. Geçen seneleri arar olduk. Turistler de geldiğinde fiyatları daha makul göreceğine biraz da yüksek gördüklerinden alışveriş yapmakta biraz çekiniyorlar. Yani neden? Yani bu oluşan zamlardan ötürüdür. Bunun başka bir nedeni olacağını zannetmiyorum yani. O da ekonominin ülkedeki durumundan kaynaklı bir şey yani.
Geçmiş dönemdeki zamanlarında çok memnunduk ama şu son 2 sene 3 senedir gelen gemiler maalesef Türkiye'den alışveriş yapmayı tercih etmiyor. Bunun sebebi de pahalılık diyorlar. Orada orijinal olup da 50 euroya aldığı bir ürünü burada maalesef biz de 50 euro, 60 euroya vermek zorunda kalıyoruz. Bunun sebebi de maliyetlerin yüksek olduğundan kaynaklanıyor. Maalesef o yüzden gelen gemilerden herhangi bir verim alamıyoruz. Maliyetler yüksek. Türkiye'de adam 3 sene önceki bir 20 lira olan bir dükkan kirası şu anda 100 lira oldu. 90 lira oldu. Kiralardan ötürü alan kişiler de mecburen hem maliyetleri koyması lazım hem de masraflar ağır olması. O ondan ötürü maalesef pahalı deyip de kimse çarşıya gelmiyor. Ve zaten şu anda da gelen gemi sayısı da çok az. Ya da geliyor da biz burada göremiyoruz yani onları.
Bizim buraya gelen turistler, Almancı yerliler olsun, Almanya'da yaşayan işte gurbetçilerimiz olsun geliyorlar. Şu atmosferi, ambiyansı görmek için veya Kızlar Ağası Hanı'na tarihi görme açısından geliyorlar. Burada bize bir çok ciddi bir kazanımı yok. Ya biz esnaf olarak ben 2000'den beri bu çarşıda, bu sokakta bu işi yapıyorum. Ya hiçbir şekilde burada biz hani işte turist geldi, evet işte mekan kalkınacak, işte 3 personelken biz personeli 5'e çıkaralım falan moduna girmedik. Geçtiğimiz yaz bir Efes tecrübem oldu. İnanılmaz turlar gördüm. Ben tam o Efes Antik Kent'in karşısında bir yerde misafir oldum, bir yerde konakladım. Gelen otobüsleri mesela kafileleri falan görüyordum. Yani oraya gelen otobüslerin, kafilenin %1'i buraya gelmiyor. Bu kadar da netim bu arada.